Günaydın, bugün on iki Nisan Çarşamba, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Küresel piyasalarda azalan resesyon endişelerinin, Fed'in faiz artışlarında sona yaklaşıldığı ve bu yılın sonlarına doğru faiz indirimlerinin gelebileceği beklentilerinin olumlu yansımaları sürüyor. Asya borsalarında dün pozitif kapanışlar oldu, Avrupa borsaları yüzde sıfır nokta beş dolayında yükseldi, Amerika endekslerinde ise dün karışık kapanışlar yaşandı. Dow endeksi yüzde sıfır nokta yirmi dokuz yükseldi, S ve P endeksi yatay kapadı, Nasdaq endeksinde eksi yüzde sıfır nokta kırk üç değer kaybı gerçekleşti. Yurt dışı borsalarda hafta başından beri gözlenen olumlu seyrin bu sabahta korunduğunu takip ediyoruz. Japonya'da üretici fiyatları enflasyonu Mart ayında beklentilere paralel geldi, çekirdek makine siparişleri ise Şubat ayında beklenenden daha iyi gerçekleşti. Asya borsaları bu sabahta yukarıda işlem görüyor, güne başlarken Nikkei endeksi yüzde sıfır nokta altı, Şanghay endeksi yüzde sıfır nokta beş dolayında yukarıda, Amerika ve Avrupa endekslerinde vadeli tarafta hafif alışlar etkili. Ons altın iki bin otuz iki dolar seviyesinden gelen düzeltme sonrası yönünü yeniden yukarı çevirdi. Ons fiyatı güne başlarken iki bin on sekiz dolar seviyesinin üzerini test ediyor. Amerika'da bugün Türkiye saatiyle on beş otuzda enflasyon, TÜFE rakamları gelecek, yarın üfe rakamları bulunuyor. Mart ayında manşet TÜFE'nin yıllık bazda yüzde altıdan yüzde beş nokta ikiye gerilemesi bekleniyor. Ayrıca bu akşam Fed'in son toplantısına ilişkin tutanaklar açıklanacak. TÜFE rakamları öncesinde Fed'in Mayıs toplantısından yirmi beş baz puanlık faiz artışı fiyatlaması sürüyor. Beklentilerin üzerindeki enflasyon rakamlarının Fed'e yönelik şahin beklentilerin yeniden güçlenmesine neden olabileceğinden hisse piyasalarında ve ons altında kısa süreli satışlara neden olmasını bekleriz. Borsa İstanbul'da ise yukarı eğilim sürüyor. Seans içinde dün beş bin yüz elli ara direnç bölgesine kadar yükselen BIST yüz endeksi günü yüzde sıfır nokta altmış üç yükselişle beş bin yüz yirmi dört seviyesinde kapadı. Borsa İstanbul'da bugün de olumlu seyrin korunmasını öngörüyoruz. Teknik olarak beş bin yüz elli direncinin aşılması durumunda, endeksin yeniden beş bin altı yüz kısa vadeli teknik hedef seviyesine doğru hareketlenmeye başlaması beklenebilir. Günlük bazda ara desteklerimiz beş bin ve dört bin sekiz yüz yetmiş seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise endekste yükselen hareket içinde teknik olarak Akçansa, Aksa, Aselsan, Biotrend Enerji, Çemtaş, Ford Otosan, Kardemir'de, Pegasus, Şişecam, Şok Market, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası, Yataş hisselerine olumlu tarafta bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.